Topkapı Sarayı, İstanbul Sarayburnu'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun 600 yıllık tarihinin 400 yılı boyunca devletin idari merkezi olarak kullanılan ve Osmanlı padişahlarının yaşadığı saraydır. Bir zamanın içinde 4000 yakın insan yaşamıştır. Topkapı Sarayı, Fatih Sultan Mehmet tarafından 1478'de yaptırılmış, Abdülmecid'in Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırmasına kadar yaklaşık 380 sene boyunca devletin idare merkezi ve Osmanlı padişahlarının resmi ikametgahı olmuştur. Kuruluş yıllarında yaklaşık 700 bin metrekarelik bir alanda yer alan sarayın bugünkü alanı 80 bin metrekaredir. Topkapı Sarayı ilk defa adeta bir müze gibi ziyarete açılması Abdülmecit dönemine rastlamıştır. O dönem İngiliz elçisi Topkapı Sarayı hazinesindeki eşyalar gösterilmiş ve ondan sonra eski eserler yabancılara gösterilmek gelenek haline gelmiştir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle 3 Nisan 1924 tarihinde halkın ziyaretine açılmak üzere İstanbul Asar-ı Atika Müzeleri Müdürlüğü'ne bağışlanan Topkapı Sarayı önce Hazine Kethüdahlığı sonra da Hazine Müdüriyeti adıyla hizmete verilmeye başlamıştır. Bugün ise Topkapı Sarayı Müzesi Müdürlüğü adıyla hizmet vermeye devam etmektedir. Sarayın iç yapısı 4 ana bölümden oluşur. Birun, sarayın halka açık bölümüdür. Mutfaklar, hizmetli koğuşları, dış hizmetliler ve idari birimler bu alanda bulunur. Divan-ı Hümayun, devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Sadrazam ve vezirler burada toplanarak önemli kararlar alır, padişaha sunarlardı. Enderun, padişahın özel alanı ve aynı zamanda sarayın eğitiminin verildiği bölümdür. Seçilen gençler burada devlet görevlisi olarak yetiştirilirdi. Harem, padişahın annesi, eşleri, çocukları ve cariyelerin yaşadığı özel alandır. Girişi sınırlı ve oldukça korunaklıdır. Bu dört bölüm sarayın hem siyasi hem de özel yaşama dair düzenini gösteren önemli yapılardır.